Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nehirr with Play, I Play with Nehirr kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar efsanevi Star Drop hediyemi açıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda. Ya bu ne ya? Bu bok gibi bir şey çıktı. Bu ne ya? Bu ne iğrenç bir şey çıktı arkadaşlar. Şunu da bir açayım mı? Ender çıktı ya. Ya sabah bir tane daha şey geldi. Nerede o? Bir tane daha e, en, efsanevi geldi. Leon'un hiper şarjı çıktı. Şimdi Nita'nın çıktı ama ben Nita oynamıyorum ki. Nita nerede? Ben Nita'yı oynamıyorum ki. Of ya. Hani Leon'u şu an Leon'u oynuyorum. Hatta Leon'u şu an on dokuz rütbe, yirmi rütbe yapmaya çalışıyorum. Eğer Leon'da yirmi rütbe yaparsam sekiz tane yirmi rütbem olacak bakın. Ee, yani yirmi rütbe ve üstü çünkü kitle sayıyorum. Kit yirmi altı rütbe. Sonra Tara bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da olunca Leon'da sekiz olacak arkadaşlar. Leon'dan sonraki hedefim arkadaşlar El Primo yirmi rütbe yapmak. El Primo'dan sonra Jackie'yi yapacağım. Jackie'den sonra Mico'yu yapacağım. Başka da yapar mıyım bilmiyorum. Belki Lily'yi yaparım. Aynen Lily'yi yaparım. Lily'den sonra arkadaşım, ay pardon kuzenim dedi ki sen dedi Melody çok iyi oynuyorsun. Melody on üç rütbe. Melody'yi yirmi rütbe yap bence dedi. Ondan sonra da yirmi rütbeyi yapabilirim Melody. Böyle. Tam da sekiz yüz kupa yaptım bunu. Böyle şu anlık arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.